Zafer direnen işçilerin olacak.
Zafer direnen işçilerin olacak. Zafer direnen işçilerin olacak.
Değerli basın emekçileri, aylarca direnen, mücadele eden, ekmeği ve geleceği için fabrikayı işgal ederek, üretim araçlarında üretim yaparak ve en son bir mağaza açarak ekmek gasp edilmiş olan haklarına, ekmeklerine sahip çıkan Yiğit Kazova direnişleri, hepinizi sendikamız Nakliyat-İş adına saygıyla selamlıyorum. Bugün burada geçtiğimiz dönem içerisinde defalarca dayanışma içerisinde bulunduk. Çünkü burada bir avuç arkadaşımızın tekstil işçisi, Kazova direnişçisi, Yiğit Kazova direnişçisi gasp edilen haklarına karşı haklı ve meşru bir direnişle bugünlere kadar getirdiler. Ve de biz sendika olarak her zaman bu direnişle dayanışma içerisinde bulunmayı bir sorumluluk olarak gördük ve o çerçevede davranmaya da devam edeceğiz. Bugünün bir başka özelliği var aynı zamanda, çünkü bugün konfederasyonumuz DİSK'in 47. kuruluş yıl dönümü. 47. kuruluş yıl dönümünde bu süre içerisinde gerçekten örnek bir mücadele veren, kendi koşullarında, kendi özgü koşullarında bir direniş destanı mücadelesi yaratan Kazova direnişçileriyle birlikte olmak, Kazova direnişçileriyle bu mücadeleyi, yani DİSK'in 47. kuruluş yıl dönümünde burada bir dayanışma içerisinde bulunmanın daha anlamlı olacağı için buradayız. Yani bugün burada bulunmamız tesadüfi bir, sıradan bir dayanışma değil. DİSK'in Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Türkiye İşçi Sınıfı'nın Devrimci Sendikal Örgütü, Amerikancı sendikacılığa, sarı kandaşlar sendikacılığa karşı tabandan işçilerin iradesiyle kurulan DİSK'imizin 47. kuruluş yıl dönümü içinde buradayız.
Kazova işçisi yalnız değildir.
Kazova işçisi yalnız değildir. Kazova işçisi yalnız değildir.
DİSK'le ilgili konuşmama başlamadan önce başta kurucu genel başkanımız, faşist katiller tarafından katledilen Kemal Türker ve 12 Eylül döneminde faşist bir polis Tarafından katledilen Kenan Budak ve diğer genel başkanlar Abdullah Baştürk, diğer DİSK mücadelesinde emeği geçen İsmet Demirler, Necmettin Giritlioğlu'lar, 15-16 Haziran'da kaybettiğimiz tüm işçileri anarak başlamak istiyorum.
Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Değerli Yiğit Kazova direnişçileri, sendikamızın değerli yöneticileri ve temsilcileri, değerli basın emekçileri. Türkiye İşçi Sınıfı mücadele tarihinde konfederasyonumuz DİSK'in önemli bir yeri vardır. 1950'li yıllar Türkiye'deki egemen kapitalizmin uluslararası emperyalizme, emperyalist örgütlerle işbirliğinin gerçekleştiği süreçtir. Türkiye'nin NATO'ya katıldığı tarih 1952 yılında katılmış, IMF ve Dünya Bankası'na da o yıllarda üye olmuştur. Yani Türkiye artık Türkiye tarafından yönetilmemektedir. O dönemde aslında bir diğer şey daha olmuştur. Sarı gangster Türkiye İşçi sınıfının başını bağlamak için CIA tarafından eğitilen ve yetiştirilen ve 1980'lere kadar sürekli olarak CIA tarafından finanse edilen Türk İş'in de kuruluş tarihidir. Yani yerli yabancı para babaları kendi istekleri doğrultusunda sarı gangster bir sendikacılığın temellerini atmışlardır. Türk İş'i kurdurarak. Türk İş tepeden kurulmuştur. Türk İş finans oligarşisiyle, yerli yabancı para babalarıyla, CIA ile ortaklaşa kurulan sarı bir örgüt olarak ortaya çıkmıştır. Bundan dolayı da 1961 sonrası demokratik dönemde gelişen sınıf mücadelesi, Kavel direnişleriyle beraber tabandaki yükselen sınıf hareketi, tabandan yükselen işçilerin iradesiyle 1967 yılında konfederasyonumuz DİSK kurulmuştur.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
DİSK, emperyalizme ve kapitalizme karşı Bağımsız Türkiye şiarıyla yemin eden işçilerle kurulmuştur. Baskı ve sömürünün olmadığı bir dünya özlemi ilkeleriyle, anlayışıyla tabandan işçileri kurduğu bir sendikal örgüttür. İşçilerin iradesiyle kurulmuştur. Kısa süre içerisinde örgütlenmesi genişlediği için 1970 yılında çıkartılmaya çalışılan yeni sendikal yasalarla DİSK'in canına ot tıkamaya çalışanlar 15-16 Haziran direnişiyle, büyük şanlı direnişiyle gereken cevabı almışlardır.
Yaşasın 15-16 Haziran direnişimiz!
Yaşasın 15-16 Haziran direnişimiz! Yaşasın 15-16 Haziran direnişimiz!
DİSK'in mücadelesiyle işçilerin önemli ekonomik kazanımları olmuştur. 12 yıl öncesinde DİSK'e bağlı tüm işyerlerinde işçiler altı maaş ikramiye almaya başlamışlar ve ücretlerinde önemli artışlar olmuştur. İşçileri daha önce fabrikaya girerken potansiyel bir hırsız muamelesi yapan üstünü arayanlara karşı Lastik İş Genel Başkanı Rıza Kuas'ın üstünü aratma kampanyasıyla işçilerin dünyanın en onurlu, en namuslu insanları olduğunu ortaya koyarak bir mücadele ortaya koymuştur. Ve önemli kazanımlar dediğim gibi gerek çalışma yaşamı ile ilgili ücretlerde, sosyal haklarda önemli artışlar sağlanmıştır. Bu DİSK'in mücadelesiyle olmuştur. DİSK aynı zamanda ekonomik ve demokratik mücadele yanında aynı zamanda gelişen toplumsal mücadelede de işçi sınıfının tarihsel sorumluluğundan yola çıkarak DGM'lere karşı direnişleri, faşizme karşı ihtar eylemlerinin de önemli bir mücadele örneği ortaya koymuştur. Bundan dolayı da DİSK yerli yabancı para babaları tarafından 12 Eylül faşizmi dediğimiz tekelci sermayenin en gerici diktatörlüğü olan faşizm tarafından yöneticileri tutuklanmış ve bizim de sendikamızın içinde olduğu yöneticilerin bazıları işkenceden geçirilmiş, yıllarca hapishanelerde yatmıştır. Ve DİSK 10 yıl süreyle faaliyeti askıya alınmıştır. DİSK yöneticilerinden bazıları DİSK'in sonuna kadar tüm eylemleriyle savunmuşlar, sahip çıkmışlardır. O dönemde aynı zamanda Türkiye'de yeni sendikalar yasası çıkartılmış, patronların temsilcileri tarafından yeni sendikalar ve toplu sözleşme yasası 2821 ve 22 sayılı yasalar çıkartılmıştır. Aslında tüm bunların amaç bellidir. İşçi sınıfının ekonomik kazanımlarını ortadan kaldırmak ve işçi sınıfını kölelik koşullarına mahkum etmektir.
Bir ölçüde bunu başarmışlardır. Günümüzde bir başlarsak çok fazla detaya girmeden 12 Eylül öncesinde Türkiye'nin nüfusu 47 milyon, sendikalı ve toplu sözleşmeli işçi sayısı 2,5 milyonken bugün Türkiye nüfusu 77 milyon, toplu sözleşme hakkından yararlanan sendikalı işçi sayısı 5-600 bin civarındadır değerli arkadaşlar. Türkiye'de 12 Eylül öncesinde işçiler ve emekçilerin milli gelirden, yani ürettiğimiz değerlerden almış olduğu pay %35'lere kadar varırken ama şu anda %10'lar civarına inmiştir. 2,5 milyon civarındaki işçi kardeşimiz taşeron cehenneminde çalışmaya mahkum edilmek istenmektedir. Her yıl 1200 civarında geçtiğimiz yıl olduğu gibi işçi kardeşimiz iş cinayeti adı altında iş kazalarında yaşamını vermiştir. Aslında patronlar 12 Eylül'le beraber dikensiz gül bahçesi yaratmak istemişlerdir. Yani onlar baskılarını, sömürülerini, baskı ve zulümlerini karlarına kar katarken işçileri ve işçi sınıfını kölelik koşullarına mahkum etmek istemişlerdir.
Patronların kölesi olmayacağız.
Patronların kölesi olmayacağız. Patronların kölesi olmayacağız.
91-92 yılında tekrar yeniden faaliyete başlamıştır DİSK. DİSK yeniden faaliyete başlamıştır ve bugün de 47 yıllık mücadelesiyle Türkiye işçi sınıfı mücadele tarihinde de önemli bir mücadele örnekleri ortaya koyarak mücadelesine devam etmektedir. 1976 yılında 1 Mayıs'ların Taksim'de kutlanmasının önü DİSK'in mücadelesiyle olmuştur. 12 Eylül sonrası dönemde ve yeniden açıldığı dönemde DİSK 1 Mayıs'lara sahip çıkmıştır. 2007'de başlayan ve 2008-2009'daki mücadelelerle tekrar yeniden Taksim 1 Mayıs alanı olmuştur. Bugün o alanı bize kapatmaya çalışanlar tarihsel olarak bunun hesabını vermektedirler, vereceklerdir. 2014'te işçiler ve emekçiler tekrar Taksim'de olacaktır. Çünkü orası bizim açımızdan artık Taksim Meydanı 1 Mayıs alanıdır. İşçiler mücadeleleriyle bu alanı 1 Mayıs alanına dönüştürmüşlerdir. Burada belirtmek istediğim bir başka konuda değerli arkadaşlar, DİSK'in adına mücadele geleneklerine biz sahip çıkıyoruz, sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ve DİSK'i diğer konfederasyonlardan ayıran temel özellik olan sınıf örgütü, sınıf mücadelesi, mücadele örgütü olma özelliği içinde gereken mücadeleyi veriyoruz, vermeye çalışıyoruz. DİSK'i diğer konfederasyonlardan ayıran gerçekten tabandaki işçi iradesinin Yönetime hakim olduğu DİSK'in geleneklerine sahip çıkan ve mücadelesini adında da mücadelesinde de ortaya çıkan sendikal anlayışı ileriye taşımak bizlerin görevidir. Yani bundan dolayı da bizim böyle bir sorumluluğumuz vardır. DİSK'in şu anki yönetiminde böyle bir sorumluluğu vardır. DİSK'in şu anki yönetiminde DİSK'in mücadele tarihine, DİSK'in adına ve mücadele geleneklerine uygun davranma sorumluluğu vardır. Bundan dolayı biz sendika olarak DİSK içerisinde de bu mücadeleyi verdik. Bunu da vermeye devam edeceğiz. Bir kez daha konfederasyonumuz DİSK'in 47. Yıl dönümü başta DİSK üyelerine ve Türkiye işçi sınıfına, tüm toplumumuza kutlu olsun diyorum. Yaşasın DİSK, yaşasın Nakliyat-İş, yaşasın Kazova işçilerinin mücadelesi arkadaşlar. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.